Ya Doğa, her şeye tahammülüm var, bir tek bir şey yok biliyor musun? Yalana. Bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka. Ya bunu nasıl açıklarsın bana?
Ya mecbur kaldım Fatih, bağırma da bir dinle.
Neden? Neden mecbur kaldın?
Çünkü...
Ha, çünkü ne? Çünkü ne? Söyle.
Ya Fatih, bağırıp durma.
Bu evde senin eğitimine karşı olan biri mi var?
Ya okula gelip rezalet çıkarmak ne demek ya?
Yalan söyledin, yalan. Gelip bana desen ki ben okula gidiyorum, tamam diyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Varsa o zaman evde gel, eve gelmemi bekler.
Anne.
Ay ne oluyor kızım? Fatih ile Doğa'nın sesi mi o?
Ya kıyamet kopuyor, birbirlerine giriyorlar.
Selamün kavlen. Allah'ım sen hayırlara çıkar, ne oluyor böyle?
Ya demin odalarına çıktılar. İstiyorsan o kapılarına git.
Ay şimdi bir de kapımı dinleyeceğiz. Ay gerçi öğrenseydik ne olduğunu iyi olurdu ama. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Ya ben sana inandım. Duyuyor musun beni? Ben sana inandım, ben sana güvendim.
Ya Fatih duyan da seni aldattım zannedecek. Ne bu tepki ya? Benden nefret eder gibi.
İşte Doğacığım senin tam olarak da hayata bakışın bu biliyor musun? Bir insanın yalana kızması için illa içinde bir ahlaksızlık olması gerekiyor.
Ne demek şimdi bu?
Yalan mı? Okula gidiyorsun, kocandan gizliyorsun ya benden, benden, benden okula gittiğini gizliyorsun, ben başkalarından duyuyorum.
Ya Fatih tamam yalan söyledim ama mecbur kaldım.
Mecbur kaldın. Doğa sen neye mecbur kaldın ya? Ben seni dövüyor muyum, sövüyor muyum? Bana sorsan hayır mı diyecektim ben sana?
Bilmiyorum.
Pardon, bilmiyor musun? Bilmiyorsun. Doğa sen neyi bilmiyorsun? Hı? Sen ne istedin de olmadı. Senin için ailemi karşıma aldım ben.
Öyle mi? Ben de senden farklı bir şey yapmadım Fatih. Hem ayrıca bunu yapmak bu kadar büyük bir problemse senin için yapmasaydın. He? Kafana silah mı dayadım?
Böyle konuşarak suçunu hafifletemezsin. Haksızsın ve üste çıkmaya çalışıyorsun.
O zaman bas bas bağıracağına dur bir dinle beni.
Seni niye dinleyeyim ya? Bana 1000 tane yalan söylediğimi.
Ya ne yalanı Fatih ya, ne yalanı? Ben sana bugüne kadar ne zaman yalan söyledim? Bir tek bu, onda da mecbur kaldım diyorum.
Mecbur kaldın. Neden mecbur kaldın Doğa?
Fatih bak, sen ailenin yanında başka birisin. Baş başayken başka birisin. Ya onların yanında beni çocuk gibi azarlıyorsun. Bir laf etmeye kalksam lafı ağzıma tıkıyorsun. Hep sonra bu evin kuralları, adetleri.
Ya şimdi mi battı bunlar sana? Evlenirken aklın neredeydi?